Hele eksikleri söyleyen muhalefete düşman görmüş gibi bakıp parmak sallama, küfür ve hakaret etme hakkı hiç ama hiç olamaz. Hep söylüyoruz, bu ülkenin en büyük açığı milleti ayrım yapmadan kucaklayan tarafsız, partisiz bir cumhurbaşkanıdır. Bu acı günlerde bunu her zamankinden daha fazla hissettik. Değerli basın mensupları, ne yazık ki yaşadığımız depremde sadece insanlarımız depremin altında kalmadı. Hızlı ve etkin karar alacağız diyerek pazarlanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de deprem enkazının altında kaldı. Hızlı karar alacağız diyenler depremin hemen sabahında değil, depremden ancak 36 saat sonra 10 ilimizi afet bölgesi ilan edebildi. Bu arada millet canıyla boğuşurken milleti soyma derdinde olanlar da boş durmadı. Hızlı karar alacağız diyerek kendilerine rejim elbisesi dikenler afet bölgesindeki 381 bin küçük yatırımcı başta olmak üzere milletin borsada silkelenmesine göz yumdular. Depremin ancak 3. gününde borsayı kapatmayı akıl edebildiler. O da genel başkanımızın uyarılarıyla. Bir defa daha altını çizelim. Biz bu rezaletin de hesabını soracağız. İnsanlar afetle boğuşurken onları bir de borsa depreminin altında bırakanların yaptıkları elbette yanlarına kar kalmayacak. Mevcut hükümet sisteminde dünya üzerinde tek bir faniye verilebilecek her türlü yetki bu hükümetin başına verilmiş vaziyette. Ama bunlarda liyakat yok, adalet yok, sistemde denetim yok, denge yok, fren yok, partili cumhurbaşkanının tek bir imzayla yapamayacağı hiçbir şey yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayladığı bir uluslararası sözleşmeden bile ülkeyi tek bir imzayla çıkarabilen bu yönetim, millet canının derdindeyken daha da yetki isterim dedi, OHAL'i ilan etti. Bizde ihtiyacın yok ama yapacaksan da bunu bir ayla sınırla, daha fazlasını yapma dedik. Olmaz dedi. Düşündüğü seçim tarihinden bir hafta öncesine kadar sürecek bir yetkide ısrar etti. Milletimiz bu kadar acı çekerken bu kabul edilemez. İşte esas siyasi fırsatçılık budur. İstismar budur. Mevcut 7269 sayılı umumi hayata müessir afetler dolayısıyla alınacak tedbirlerle yapılacak yardımlara dair kanun, afetle mücadele konusunda kendilerine zaten ihtiyaçları olduğu yetkiyi veriyor. Bugüne kadar hiçbir hükümet doğal afet nedeniyle OHAL ilan etmedi. 1999'da Büyük Marmara depreminde bile OHAL ilan edilmedi. Ama yetki obezi Erdoğan depremi fırsat bilip OHAL ilan etti. Mevcut sistemde zaten her şey bir kişinin iki dudağı arasında.
Bir de bunun üstüne OHAL yetkilerini neden istiyorlar? Tam da seçimler yaklaşırken kendisinin de dün ağzından kaçırdığı gibi depremi siyasi istismara dönüştürmeyi önlemek gerekçesiyle muhalefeti susturmaya, afet yönetimindeki aksaklıklara yönelik eleştirilerin önünü kesmeye çalışıyor. Ama kifayetsiz saray yönetimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kuvayi Milliye'den, Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk'tan neşet ettiğini bir türlü anlayamadı. Biz ne tehdide, ne sansüre, ne de yasaklara pabuç bırakmayız. Milletin canını kurtaramayanlar OHAL ile imajlarını kurtarmanın derdindeler. Yaşadığımız deprem felaketinin daha ilk anından itibaren Erdoğan işi gücü bıraktı. Muktedir imajını korumak için milleti tehdit etmeye başladı. Sosyal medyaya erişimi engelledi. Milletin depremde elindeki en önemli iletişim aracını elinden almaya bile cüret etti. Beyefendi defter tutuyormuş. Defteri de günü vakti saati geldiğinde açacakmış. Peki milletin tuttuğu defter ne olacak? Cenazesini çöp poşeti içinde teslim alan dedenin tuttuğu bir defter yok mu? Ölmüş evladının elini deprem enkazında saatlerce tutan çaresiz babanın tuttuğu bir defter yok mu? 15 yaşındaki kızım okul birincisiydi, gelseydiniz yaşayacaktı diye feryat eden annenin tuttuğu bir defter yok mu? Korkacaksanız asıl bu defterlerden korkun. Bugün millet soğukta bir başına. Barınma, tuvalet büyük sorun. Bu eziyetleri çeken insanlarımızın tuttuğu bir defter yok mu? Dün Erdoğan bir de alışveriş merkezlerinde, marketlerde yağmacılık yapanlarla mücadele için OHAL yetkilerine ihtiyacı olduğunu söyledi. Oysa kendi atadığı İçişleri Bakanı bir gün önce kelimesi kelimesine, buradan İçişleri Bakanı olarak söylüyorum, bazı yerlerde yağma haberleri gibi haberler söz konusu. Bir iki münferit olay tespit edildi. Bunun dışında Türkiye'de böyle bir şey söz konusu değil. Yani böyle bir olay da söz konusu değildir. Ancak bütün bunları büyütmek, yani bir yönetilemezlik duygusu ortaya koymak, hele bu dönemde bize karşı değil, vatandaşımıza karşı yapılabilecek önemli bir yanlıştır demişti. Dün de Erdoğan'ın yağma açıklamasından hemen sonra bir kere daha çıktı. Yağma ihbarlarının %99,9'u asılsızdır. Bir güvensizlik algısı oluşturup milletin değerleriyle oynamak yanlıştır dedi. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Erdoğan yağma var, bunun için OHAL çıkarıyorum diyor. Atadığı bakan böyle bir şey yok. Yönetilmezlik duygusu oluşturmak için bu haberler çıkarılıyor diyor.
Hangisi haklı? Vatandaşımıza yanlışı kim yapıyor? Bu haberleri çıkaran kim? Erdoğan'ın kendisi. Atama İçişleri Bakanı da çıkmış partili Cumhurbaşkanı'nı suçluyor. Bu kafalar ülkeyi böyle yönetemezken vatandaşlarımızda yönetilemezlik, yönetilmezlik duygusu oluşturmak için kimsenin özel bir çaba göstermesine ihtiyaç yok. Yetkiniz çok ama yönetme kabiliyetiniz hiç yok. Sıfır. Bu deprem felaketinde bunu bir kez daha gördük. İnsan kınadığını yaşamadan ölmezmiş. Bazı sorumsuzlukların ve yolsuzlukların neticesi olan olayları kader diyerek geçiştirmek mümkün olamaz. Yer altında fay kırıklarından önce bağışlayın söylemek zorundayım. Kırılan ar damarlarıdır. Birbirini tetikleyerek kırılan bu iki faydan sonra malzemeden çalmayı alışkanlık haline getirenlere, yolsuzluktan ve usulsüzlükten beslenenlere gün doğmuştur. Bu aksaklıkları, bu çözümsüzlükleri gidermek için bataklığı kökünden kurutmak, sorunları kaynağından çözüme kavuşturmak zorundayız. Bu sözleri kim söylüyor? Biz söylemiyoruz. Bu sözler 2003'te 2 aylık başbakan olan Erdoğan'ın sözleri. Aynı Erdoğan 20 yıldır ülke yönetiminin de başında. Bataklık kökünden kurutuldu mu? Hayır. Sorunlar kaynağından çözüme kavuşturuldu mu? Hayır. 20 yılda hem bataklık büyüdü hem de sorunlar katlandı, devasa oldu. Çünkü beyefendinin devri iktidarında malzemeden çalmayı alışkanlık haline getirenler, yolsuzluktan, usulsüzlükten beslenenler abad oldu. En azından geçmişte kırılabilen bir ar damarı vardı. Bugün elde o da kalmadı. Ar damarı kalmayanlar bugün çıkmış, millete 10 bin lira verdik. Evleri de bir yılda biz yaparız diye konuşuyorlar. Siz bu kafayla hiçbir şey yapamazsınız. 20 yıldır yan gelip yatmışsınız. Şimdi ne yapacaksınız? Siz ancak boş boş konuşursunuz. Algıyı yönetmeye çalışırsınız.